Ağzınız değil, eliniz çalışsın, eliniz. Bundan gayrı hiçbirinize taviz yok.
Gevşeklik göstermeyin. Üstün körü dokuma istemeyiz. İtina isteriz, itina.
Böyle desem mi dokunur? Doğru düzgün dokun şunları. Size laf anlatmak için illa kafanıza kafanıza vurmak mı gerek?
Selcan Hatun. Haddinden büyük lakırdı eder. Kurbanın olam sen uyma şuna.
Ne diyeyim ki Hafsa Hatun? Belli ki yediği kötek az gelmiş.
Selcan Hatun. Hafsa. Konuşup durmayın. Daha tez, daha kıvrak olun.
Madem beğenmezsiniz siz kendiniz yapsaydınız. Göndereydiniz Umuroğulları kilimlerini. Yoksa Hülagi sizin kilimlere ayağını bile basmaz diye mi korkarsınız?
Biz Uç Bey kısmıyız. Siz dururken biz mi oturup yapacağız? Size emredildi, işleri siz yapacaksınız. Herkes yerini bilecek.
Çok şükür hepimiz yerimizi çok iyi biliriz. Lakin siz daha yerinizi bulamadınız.
Selcan Hatun.
Hanımım sen uymayasın ona.
Mengü sen karışma. Buyur. Ne demek istersin de hele.
Ne demek istediğim pekala ortada. Sen Ertuğrul Bey'imin kudretini görüp ona yanaştın. Aa bu da alıncağın kudretini bir şey sandı, kuyruğundan ayrılmaz oldu. Bu da Uç Bey'inizin emri mi? Maşallah maşallah. Bunlar da bu hüner oldukça kudretleri her yere uzanır.
Sen bize ne demek istersin? Senin o çatal dilini keserim.
Sırma! Sırma! Sırma bacım! Sırma!
Sırma Hatun!
Sırma beni dinle!
Sırma. Sırma. Bacım.
Selcan Hatun.
Bacım. Sırma!